Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu dersimizde, bu videomuzda The Past Perfect Tense yapısını göreceğiz. Tabii ki öncelik olarak bir tablomuz gelsin. Tablo üstünde bir konuşalım. Olumlu cümle, olumlu soru, olumsuz cümle, olumsuz soru nasıl yapılıyor bir bakalım. Evet, tabloda da gördüğünüz gibi tüm özne gruplarında kullandığımız yardımcı fiilimiz had. Hiç değişmiyor. Ve done, yani fiilin üçüncü halini kullanıyoruz arkadaşlar. Done burada fiilin üçüncü halini temsilen duruyor. Düzenli fiil ise tabii ki ed takısı gelecek ki biraz sonra örneklerimizde tabii ki düzenli fiiller de çıkacak. Yani formüle edersek had artı verb 3 şeklinde tüm özne gruplarında kullandığımız yapımızdır. Soruda tabii ki sadece had yardımcı fiilini öznenin önüne alıyoruz. Olumsuzda had not ki bunu kaynaştırarak, kısaltarak arkadaşlar hadn't, evet hadn't şekliyle de kullanabiliriz. Kaynaşmış şekli. Sorularda yine had'i tabii ki öznenin önüne alıp cümle yapımızı, olumsuz sorusu yapımızı tamamlıyoruz. Şimdi gelelim ne gibi yerlerde kullanıyoruz? Bu önce gördüğümüz önceki iki videoda Simple Past Tense did ile Past Continuous Tense was were ing'yi görmüş. Peki bu zaman onlardan ayıran nedir? Bu zamanı nasıl kullanıyoruz? Şimdi onlara bakalım. Şimdi arkadaşlar, geçmişte yapılan iki eylemden önce yapılan eylem bu zaman ile anlatılıyor. Şöyle anlatalım. Bir devam edelim önce. Sonra yapılan eylem ise ya did'tir ya was were ing'dir. Yani o ikisinden biri şeklinde geliyor. Şöyle anlatayım bunu. Şöyle yapalım. Biraz daha kalın kalemi seçelim. Meşhur tablomuz. Now noktası. Evet. Şimdi arkadaşlar. Şimdi eylem, iki tane eylem yapılmış geçmişte. Biri burada, biri burada. Bu yapılan had 3. Had verb 3. Bu yapılan verb 2. Ya da was were ing. Neyse, ya da was were. İsim cümlesi şeklinde. Yani siz geçmişte iki eylem yapıyorsunuz. Biri diğerinden önce yapılıyorsa, yani bir eylem diğer eylemden önce yapıldığı belirtiliyorsa ki biz buna öncelik sonralık sırası diyoruz. Past perfect'i yani had verb 3 kullanıyoruz. Özellikle by the time, perfect tense'lerde, past perfect ve future perfect'te de görmüştük bunu. After, before, when gibi bağlaçları da tabii ki sıkça kullanıyoruz arkadaşlar. Evet.
Bunları bir sileyim. Şimdi örneklerle göreceksiniz iki eylem. Geçmişte iki eylem olacak. Biri diğerinden önce olacak. Bakın. Emre had called me before he went to play football. Emre top oynamaya gitmeden önce beni aradı. Önce beni arıyor, sonra gidiyor. Tabii ki had called burada Emre önce aradığı için burası önce yapıldığı için had verb 3 kullandık. Bir diğer örnek, by the time she arrived, we had already made our decision. O gelene kadar biz çoktan already kararımızı vermiştik. Önce karar veriliyor, sonrasında o geliyor, varıyor. Diğer bir örnek, after he had booked, the hotel became full rapidly. Rezervasyon yaptıktan sonra otel hızlıca doldu. Önce rezervasyon yapılıyor, sonrasında bakın otel doluyor. Bir örnek daha. When I listened to Ahsen, I understood that she had resented my criticism. Ahsen'i dinlediğimde eleştirilerime içerlediğini anladım. Önce içerliyor doğal olarak, sonra ben anlıyorum içerlediğini tabii ki. Bu örneklerde gördüğünüz gibi öncelik sonralık sırası yapıyoruz. Yani bir eylem diğer eylemden geçmişte önce yapılıyorsa o önce yapılan eylem past perfect, yani had verb 3'tür ki sınavlarda bu sıkça soruluyor arkadaşlar. Devam edelim. Evet, devam edelim kullanıldığı yerleri görmeye. Geçmişte planladığımız, yapmak isteyip yapamadığımız, dikkat edin buraya, yapamadığımız eylemlerde kullanılır ve yardımcı fiil had burada vurgulu şekilde söylenir. Yazılırken de büyük harflerle yazarız. Bakın örneklerimize. I had wanted ya da I had wanted to visit the museum before leaving, but I ran out of time. Gitmeden önce müzeyi gezmek istedim ya da istemiştim ama zamanım kalmadı. Planladım, yapmak istedim ama yapamadım anlamında, gezemedim anlamında. Bir diğer örnek, we had intended to sit outside but it started to rain. Dışarıda oturmaya niyetlenmiştik ama yağmur yağmaya başladı. Böyle bir planımız, dışarıda oturmayı istedik ama oturamadık çünkü yağmur yağmaya başladı. Dolaylı anlatımda, reported speech'te the simple past tense yani did ve present perfect tense yerine kullanılır. Yani have artı verb 3'lerimiz. Bakalım örneklerimize. Emir said, I called them yesterday. Bakın burada did var, yani simple past tense. Ben bunu üçüncü şahıslara aktarırken Emir said that he had called them the previous day.
Emre önceki gün onları aradığını söyledi. Evet, tabii ki report speech konumuzda, videomuzda detaylı bir şekilde anlattım. Hocam burada niye yesterday var, burada yok? O videomuzda göreceksiniz detaylı. Şimdi girmek istemiyorum çünkü uzun bir anlatım var arkadaşlar. Örnekleriyle beraber bulacaksınızdır. Şimdi present perfect tense yerine geçen durumuna bakalım. Cansu said, I have moved to a new apartment. Ben bunu üçüncü şahsa aktarıyorum. Cansu said that she had moved to a new apartment. Cansu yeni bir daireye taşındığını söyledi şeklinde. Evet, past perfect tense'in bir başka kullanımı I wish ya da if only, keşke yapımız. Özne had done. Bu da unreality in the past, yani geçmişte gerçek dışılık ki wish clause konumuzda bunu detaylı şekilde inceledik ama yine de örneklere bakalım tabii ki. I wish I hadn't said those hurtful words to my friend during our argument. Keşke tartışmamız sırasında, during our argument, arkadaşıma o kırıcı sözleri söylememiş olsaydım ama söyledim. Bakın geçmişte gerçek dışı, yani hayal kuruyoruz. Yaptığımız bir şeyin tam tersini düşünüyoruz, hayal ediyoruz. Bir örnek daha. I wish I had pursued my passion for art instead of being a civil servant. Keşke devlet memuru olmak yerine, civil servant memur, devlet memuru anlamında arkadaşlar, sanat tutkumun peşinden gitseydim ama peşinden gitmedim, devlet memuru olmuşum. If clause type 3, evet yine if clause videolarımızda arkadaşlar type 3 bölümümüzde yine geçmişte gerçek dışılık durumları detaylı bir şekilde anlatıp örneklendirdim. Orada bulacaksınızdır. Evet, geçmişte gerçek dışılık yani unreality in the past. Örneklerimize bakalım. If the ambulance hadn't arrived on time, the woman might have died. Eğer ambulans zamanında gelmeseydi kadın ölebilirdi ama ölmedi. Çünkü ambulans zamanında geldi. Hayal kuruyoruz. Olmuş olsaydı ne olurdu şeklinde düşünüyoruz. Bir diğer örnek. If you had taken what I said seriously, you wouldn't have been in a tight situation. Söylediklerimi kale alsaydın, ciddiye alsaydın iki arada bir derede kalmazdın. Be in a tight situation, zor bir durumda kalmak, yani iki arada bir derede kalmak gibi. Ama almadığın için de zor bir durumda kalmışsın anlamında. Yine if clause mixed type yapısında da kullanıyoruz. If type 3 oluyor, ana cümle type 2 oluyor. Az önce de belirttiğim gibi if clause videolarımızda mixed type bölümünde bu konuyu da detaylı şekilde örnekleriyle anlattım. Yine bir bakalım örneklerimize. Yine aynı şekilde geçmişte yapılan ya da yapılmayan eylemlerin şimdiki zamana etkisini anlatıyor. Bakın nasıl anlatıyor.
If you hadn't sold your car, we wouldn't be walking right now. Eğer arabanı satmasaydın, yani geçmişte, şu an yürüyor olmazdık. Bakın, geçmişte yaptığı bir şeyin şimdiki zamandaki etkisini anlatıyor. Ama sattı ve şu an yürüyoruz. Bir diğer örnek, if you had told me everything about it, I would stand up for you right now. I would stand up for you right now. Bana konuyla ilgili her şeyi anlatsaydın ki anlatmamışsın, şu an seni savunurdum. Tabii ki savunamıyorum. Çünkü her şeyi anlatmadın şeklinde. As if, as though, özne artı had done'mış gibi sanki, yine bir hayali durum var. Yine as if videomuzda konuyu detaylı şekilde anlattım arkadaşlar. İyi örneklere bakalım. She acted as if nothing had happened. Hiçbir şey olmamış gibi davrandı ama oldu. Öyle davrandı ama oldu arkadaşlar. Bir örnek daha. They talked as though they hadn't known anything. Hiçbir şey bilmiyorlarmış gibi konuştular ama biliyorlardı. Bu bağlamda çevirisini yapıyoruz. Would rather özne had done, geçmişte bir başkasının yapmasını tercih ettiğimiz ancak gerçekleşmemiş durumu, eylemi anlatırken yine geçmişte hayal, geçmişte gerçek dışılık. Yine would rather modal yapımızda, videomuzda bulacaksınızdır. Bu konunun anlatımında detaylı daha farklı kullanıldığı yerler de var. Örneklerimize bakalım. I would rather you had read the instruction. Talimatı okumanı isterdim, tercih ederdim ama okumadın. Özellikle I would rather şekli pek kullanılmaz. Yani söylenmez. I rather. Orada yutulur would arkadaşlar konuşma dilinde. Bir örnek daha. Tabii soruda mecbur kullanıyoruz. Would you rather we had disrespected to you? Sana saygısızlık yapmamızı mı isterdin, tercih ederdin ki etmedik zaten. Hani bunu mu isterdin şeklinde. Yine supposing that özne had done, yani had verb 3, geçmişte yine gerçek dışılık, diyelim ki, varsayalım ki anlamında yine supposing that bağlaçlar konumuzda bu yapıya da değindik tabii ki. Bakın örneklerimize. Supposing that they hadn't told us the truth, what would we have done? Diyelim ki bize gerçeği söylemeselerdi ne yapardık? Ama böyle bir durum yok. Gerçeği bize söylemişler zaten. Sadece varsayımda bulunuyoruz. Olmuş olsaydı ne olurdu mantığıyla hareket ediyoruz. Bir diğer örnek, supposing that she had been your girlfriend, would you have been happier? Farz edelim ki, diyelim ki o senin kız arkadaşın olsaydı ama değil, olmamış yani. Daha mutlu olur muydun şeklinde yine bir varsayımı dile getiriyoruz. Evet.
Devam edelim. Yavaş yavaş dersimizin, videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Geçmişte sıfatların en üstünlük derecesiyle bakın nasıl kullanıyoruz. Örneklerimiz gelsin. This was the best book I had ever read. Bu okuduğum en iyi kitaptı eskiden. Eskiden anlamında. Buradan şu sonuç çıkabilir. Şu ana kadar da hani daha iyi kitaplar da okudum. Hani günümüzde gibi. Devam. He was one of the worst competitors we had ever combated. Mücadele ettiğimiz combat. Arkadaşlar combat, mücadele etmek, karşılaşmak en kötü rakiplerden biriydi. Geçmişten bahsediyor yine. Şimdi şuna dikkat edelim. Sıfatların en üstünlük derecesini the present perfect tense ile kullandığımızda, yani have artı verb 3 yapılarıyla kullandığımızda geçmişten günümüze kadar olan zamanı kapsıyor. Bu yapıyla kullandığımızda, yani past perfect'te kullandığımızda sadece geçmişten bahsediyor ki şu örnek tekrar gelecek. Bakın, this is the best book I have ever read. Bu şu ana kadar, bugüne kadar okuduğum en iyi kitap. Ama burada ne demiştik? Bakın, this was the best book I had ever read. Bu geçmişte okuduğum en iyi kitaptı anlamında. Buraya dikkat edelim ki bu konuyu present perfect tense videomuzda, dersimizde de göreceksinizdir, bulacaksınızdır. Devam edelim. Evet, iki eylem ardı ardına yapılmışsa genelde bu zaman yerine the simple past tense tercih ediliyor. Yani did tercih ediliyor. Bakın, as soon as I woke up, I called Atakan. Uyanır uyanmaz Atakan'ı aradım. Yani bir arada büyük bir zaman kaybı yok. Yani evet, biz past perfect'i dersin başında da söylediğim gibi geçmişte iki eylem yapıyorsunuz. Biri diğerinden önce yapılıyorsa past perfect had 3 kullanalım dedik ama burada bakın ardı ardına yapıldığı için iki tarafta did olabiliyor. Evet, bu dersimizde past perfect tense yapısını gördük. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Özellikle bu hayali durumlarda kullandığımız maddelerine dikkat edelim. Sınava hazırlanan arkadaşlarımız özellikle dikkat etsinler. Sıklıkla karşınıza çıkacaktır sınavlarda. Evet, her zamanki gibi bu konunun alıştırmalarını howtospeakenglish.online web sitemizde bulacaksınızdır. YouTube'da ve Instagram'da beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.